Merhaba arkadaşlar. Bugün size uluslararası bir oyuncuyla yapmış olduğum inanılmaz mücadeleyi göstereceğim. Eğer ünvanı sorarsanız IM ile yaptığım inanılmaz mücadele. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor adlar. Ben siyahım. D4, at F6, Şahin savunmasını tercih ettim. Fil G5, fil G7. At D2, D6, E4, at D7, fil D3, C5, E5, D çarpı E5, D çarpı E5, at G4. Atı G4'e oynadım. Çünkü at çarpı E5'ten piyonu tutamıyordu. IM bunu görüp piyonunu E6'dan feda etti. Hemen aldım. Vezir E2. At B6. Amacım fille piyonu korudum. Fil B5, fil D7. Rok, rok. H3, at F6. Normal kaçtım. Kale E1. Fil çarpı B5. Taşlara kırışıyorum. Vezir C8. Piyonu korumak amacıyla oynadım. A4. At B D5. C3, A6. Vezir tehdit ettim. Vezir E2'ye döndü. Piyonumu tehdit ederek. Ben de at B D5 oynarken bunu hazırlamıştım. At C7 ile piyonumu korumayı tercih ettim. At C4, vezir E8. Çünkü at B6'dan çatal atacaktı. Kale D1, kale D8. At F E5, vezir çarpı A4. Piyonu boşta bırakmıştı. Gördüğünüz gibi. At B6'dan vezirimi tehdit etti. Vezirleri kırışmayı teklif ettim. Kabul etmek zorundaydı. A B5, fil çarpı F6, E çarpı F6, at D7. Burada hem kaleme saldırmış oldu hem de C5'teki piyonuma. Kalemi kaçtım. O da normal aldı. E5 oynadım. Eğer burada at çarpı B7'den piyonumu alırsanız kale B8 gelirdim ve atlarınızdan biri giderdi. İM bunu görüp şahını yaklaşmaya geldi oyuna. Fil F8, at D7. Fil E7, filimi geliştim. Kale D3, kaleleri çiftleyecek. At E6, kale D1, at F4. Kale D2, şahımı G7'ye oynadım yavaş yavaş gelişmek için. H4, fil F8, F5 sürebilirim diye. Çünkü E5'te korumak istedim. G3, at H5. At çarpı F8, kale çarpı D2. Burada eğer kale F8 ya da şah F8 alırsanız buradan kale kaybınız oluyor. Bu yüzden bunu almak zorundayız. Kırıştık, kale D7. Kaleyi kapattık. Kale D5. Buradaki double piyonlarımızdan birisi gitti. Koruyamıyoruz o piyonu. Şahımı H6'ya oynadım. Sonra da atımı G7'ye çıktım. At D5, atı E8'e, at D6 oynamak amacıyla.
Kale B6'ya şah G7. Atımı oynamak için oynadım. At C7. Kale finaline girmek istedim. Kabul etti kale finaline. Şah E2, kale D7. Buradan yaklaşmasına izin vermedim. F3, şah F7. B4, şah E7. G5, F5, şah E3, şah F7. C4, şah E7. C5, şah F7. B5, kale C7. Piyonu istedik. Şah D3. Burada eğer C5'i alırsanız kale B7 o da alırdı. Kale D7 ile şah çektim bu yüzden. Şah kaçtı. E4. Eğer alırsanız alıyorum. Şimdi koruyabilir. C6, B çarpı C6, B çarpı C6, kale D8. Bu konumda eğer kale C7 oynasaydım kale B7'den sonra beyaz üstün kalacaktı. Bu yüzden kale D8. C7 oynadığınızda da kale C8 oynadım. Kale B8 yaparsanız C7'nizi alıyorum. Kale C6'ya şah E7. D7'den C7 piyonunu alacağım. Şah D4, şah D7. Kale F6, kale çarpı C7. Şah, kale F7 pardon. Şah D6, kale F6. Şah D7, şah çarpı E4. Kale C4 ile arkadaki piyonu aldım. Kale F7, şah C6, şah F6, kale H5. Kale E7, şah D6. Kale E1, şuralardan şah çekmek için yaptı. Şah D5, kale E8, şah D6, kale D8, kalesini istedim. Kale D1, şah C6, kale D2, şah C7, kale D1, şah C6, kale D2, şah C7, kale D1. Hamle tekrar nedeniyle berabere oldu. Burada zaten oyun berabereydi. İM ile böyle bir mücadele verdim. Oyunda berabere bitti. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.